Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Herkesin sevilen oyuncularından olan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un Çeşme'deki bir otelde yeni yılı kutlayan ikiliden Özdemir aşk haberlerini doğrulayarak yeni yılın aşk bombası dersiniz artık diye hakkında çıkacak olan haberlere manşet başlık oluşturdu. Bununla da aşkını itiraf etti. Ben de bu yeni haberleri sizlere öz kendi videomda düzenleyip sizlere sunmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yepyeni bir videomla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın, takipsiz kalmayın. Yepyeni haberlerimle yeniden sizlerle olacağım.